Gümüşhaneli arkadaşlar, Gümüşhaneli kardeşlerim. Balığa gelirken bu canlara, bu köpeklere ekmek getirin, yemek getirin. Arkadaşlar, hayvanlar aç. Ben şimdi getirdim ama yetmez yani. Siz de getirin. Tekne batmış arkadaşlar, görüyorsunuz suyun içine. Tekne batmış. Tüh, yazık. Kirazlık tünelinin çıkışındayım arkadaşlar. Tekne suya batmış. Şu duvarı görüyorsunuz ileride. Oraya gidiyorum arkadaşlar. Orada balık avlayacağım. Bayağı bir mesafe var. Orayı yürüyeceğim şimdi. Doğa, manzara, her şey mükemmel. Şu an çok mutluyum. 7-8 tane, 10-15 tane köpek vardı orada. Köpeklere tabii ki o kadar köpeğe ne yemek yeter ne ekmek yeter. Kendime yiyeceğim diye getirdiğim şeyleri bile onlara verdim. O kadar açlar ki Allah'tan saldırgan değiller yani. Yoksa beni var ya parçalarlar. Bakalım bugün neler olacak. Oltalarımı atayım bir bakalım. İlk balığımı aldım arkadaşlar. Hem de kötü oltaya vurdu. Bozuk oltaya vurdu. Arkadaşlar bakın. Ben size sazanın en sevdiği yemin bu olduğunu söylüyorum. Ha işte size kanıtı. Çok güzel bir balık aldım. Bakalım daha neler olacak. Bakın 43 numara ayakkabı giyiyorum. Bayağı büyük balık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Oo, aldım aldım. Çok çok büyük abi. Baksana şuna. Yormaya baksana, bak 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 bak. O öyle bir, öyle bir vuruyor ki. Şimdi ben bunu ama şu taraftan çıkartmam lazım abi. Yani
Oo, nasıl dolaşacaksın oltaları?
dolaşacağız işte. Bakayım. Bunu atlatayım bir.
Atlatma değil, alttan geçirmen lazım oltalar.
He? Alttan mı?
Evet.
Oo. Aa, balığı gördüm. Tamam.
Neymiş balık?
Sazan. Bunu buradan bir geçireyim abi. Tamam. Bakayım şimdi sıra öbüründe.
Ha buna da vuruyor abi. Buna da abi. Abi. Ay yavrum benim. Abi sen istersen kapat.
Evet, ikisine de balık vurdu.
İkisinde de balık var şu anda. Abi sen bundakini al. Videoyu kapat.
<laughs> Video nereden kapanıyor burada?
Kırmızıya bas. Bas kırmızı oraya. Beyaza bas abi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Balığı getir abi. Yemimi göster abi. Balığın kancanın ucundaki yemimi göster. Görüyorsunuz arkadaşlar tuttuğum balığı. Yemimi de görüyorsunuz. Yukarıya çektim bunu. Yukarıya çektim arkadaşlar. Çok mükemmel. İki tane balık tuttuk aynı anda.
Evet, biri bu.
Biri de orada bak. Abi gösteriyor şimdi.
Bir tanesi de bu arkadaşlar. Göstereyim.
Abi çok güzel oldu ya. Değil mi? Baksana şu balığın büyüklüğüne. Sağ ol abi. Aynı anda iki tane balık yakaladım arkadaşlar. Balıkların büyüklüğünü görüyorsunuz. Kendi yemimle arkadaşlar, özel yemimle. Size daha önce söyledim arkadaşlar. Siz beni dinleyin. Yani şöyle o sazan yemini yok şöyle yok böyle diyenleri onlara da balık vuruyor ama abi benim yemim bir başka ya. Evet arkadaşlar, Torul'dayız. Kirazlık'tayız. Torul Kirazlık. Kirazlık tüneli geçtikten sonra hemen Rasim abimle karşılaştık burada. Beraber takılıyoruz. Bakın arkadaşlar, doğa mükemmel. Her şey mükemmel. Oltalarımı attım. Güzel balıklar da yakaladım. Rasim abi henüz daha balık yakalayamadı ama inşallah Rasim abi de yakalar. Rasim abi yalnız şeye attı. Somona attı oltalarını. İki tane şamandıralı. O sazan tutmuyor. Ben sazan için geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz sazanı çok seviyorum. <laughs> İnşallah birkaç tane daha yakalarım. Şu anda 3 tane yakaladım. Arkadaşlar tuttuğum balıkları görüyorsunuz. 19 Ocak. 19 Ocak 2005 arkadaşlar. Tuttuğum balıkları görüyorsunuz. Devasa büyük büyükte balıklar yakaladım. 19 Ocak 2025 arkadaşlar. Oltalarım orada.
Bayağı bayağı da büyük balıklar. Çok büyük, çok da ağır bunlar. Bunları bir de kulübenin olduğu yere kadar taşımak var. Bakalım kaç tane daha balık yakalayacağım. Kirazlık'tayım arkadaşlar. Gümüşhane Torul Kirazlık'tayım. Özel yemimle, kendi yemimle yakalıyorum arkadaşlar balıkları. Mükemmel büyüklükte balıklar. Çok güzel, çok güzel. Öyle aksiyon, öyle heyecan dolu dakikalar yaşadım ki bir bilseniz. İnşallah siz de izlerken benimle beraber bu heyecanı yaşıyorsunuzdur. Çok güzel balıklar. Oo, kaldırmaya çalışıyorum. Ananı avradı, kalkmadı. Hepsinin herhalde bir 10 kilosu var. Şu zaten şu 4 kilo arkadaşlar. Arkadaki de 3-4 kilo vardır. Balıklar çok büyük. Her an oltalara balık vurabilir. Burayı ben çok seviyorum. Benim en sevdiğim meralarımdan birisi de burası. Burası hiç boş bırakmıyor. Çok güzel balıklar veriyor burası. Kafesleri görüyorsunuz. Kafeslerin içine atılan o yemi ben kancaya bağlıyorum. Videolarımda bu var. Sazan balığının en sevdiği yemdir arkadaşlar. Çünkü zaten balıkla yapılıyor. Balık yemiyle yapılıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Mükemmel balıklar yakaladım ya. Çok büyük abi, çok büyük. Bak. Oo, balık orada abi. Ben bunu götüreyim.
Evet. Balığı gördünüz arkadaşlar.
Gördün mü balığı? Abi bayağı büyük değil mi?
Evet.
Şimdi ben bu balığı şöyle şöyle götüreyim. Yoksa ben bunu yukarıya çekemem. Oo, öbür oltaya karıştı mı lan?
Şeyin oltanın altından alacaksın.
Altından değil mi abi?
Evet.
Ama bak geçti orayı, tamam. Daha geri geldi. Öbür oltaya da gitti. Abi bu devasa bir şey ya. Gitme oraya. Çeksem gelir mi?
Onu bilmiyor artık, kopar mı kopmaz mı bir bilgim yok.
Abi bu çok büyük ya. Değil mi?
Ya sen istersen yüzdür ileri doğru ya.
Aynen abi.
Yani oltaları aynen o şekilde yüzdür.
Abi böyle böyle yüzdüreyim. Evet. Çok büyük bir balık ya. Buna baksana abi şunun büyüklüğüne. Arkadaşlar görüyorsunuz. Özel yemim var arkadaşlar. Size göstermiş olduğum yemle yakaladım yine. Balık çok büyük arkadaşlar. Çektiğim zahmeti görüyorsunuz. Ay yavrum be. Abicim bu balık. Aa böyle kıyıya doğru gideyim ben. Şuradan atlayayım hemen.
Çok güzel bir balık, çok. Şuna bak. Arkadaşlar bu aylarda balık fazla hareketli olmadığı için. Oo, o abi şuna bak.
Balık bayağı güzel arkadaşlar.
Abi. Bu bayağı büyük. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet arkadaşlar. Teşekkür ederim abi.
Kapatıyorum.
Aslında çok balık vardı. Balık tutacaktım. Bayağı balık tutacaktım ama etrafımda 8-10 tane köpek var. Köpekler çok iri. Devasa büyüklükte köpekler. Yani şimdi geliyorlar yanıma. Ekmek getirdim sabah, verdim onlara ama onlara o ekmek ne diyecek? Yani insan korkuyor. Ben de korktum, tek başımayım zaten. O yüzden bıraktım balık tutmayı. Ne olur ne olmaz, bir tanesi bir saldırmaya kalksa hepsi birden saldırır. Beni yerler vallahi. Bıraktım yani, şu an çıktım gidiyorum.